Merhabalar, yeni bir çekimle yine karşınızdayız. Ne haber Saliha?
İyiyim. Merhaba herkese. Sen nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Güzel şeyler yaptığım zaman enerjim de çok yüksek oluyor, moralim de çok yüksek oluyor.
Ne güzel.
Çünkü bugün seninle bir süredir de konuştuğumuz, çok önemsediğim bir konuyla ilgili video çekeceğiz.
Bu konu önemli.
Evet. Saliha'cığım, gençler hayatlarının önemli dönüm noktalarını kaçırıyorlar.
Hı hı.
Neden böyle bir cümleyle giriş yaptım? Malum koronavirüs salgını nedeniyle hayatımıza kazandırdığımız yeni alışkanlıklar oldu. Öğrenciyi, öğrencilerle birlikte ebeveynleri de bayağı bir etkiledi. Neden? Sınıflar, eğitim öğretim gören işte bütün okul aktivitelerinin alt üst olması.
Hı hı.
Bu durum bu öğrenciler içerisinde işte balo hazırlığında olanlar, mezuniyet hazırlığında olanlar ki bunlar ne demek? Mezuniyet fotoğraf çekimlerinden tut da kutlama organizasyonlarına kadar bir sürü şeyin olamayacağı anlamına geldi.
Evet, maalesef.
Ve gençler bu noktada birçok dönüm noktalarını kaçırıyorlar ve buna bağlı bazı duygular içerisine giriyorlar ve bu sadece mezuniyet bekleyen öğrenciler için de değil, ilkokula yeni başlayanından tut da üniversiteye adım atacak kadar tüm öğrencileri ve ailelerini etkileyen bir durum. Bunların ötesinde sporla uğraşan öğrencilerin spor aktiviteleri, müzik resitalleri, işte okul oyunları, sınavlar, yani aklına gelebilecek hiç kimsenin planlamadığı
Evet.
ama ertelenmek hatta ve hatta artık yapılamayacak konumda olan bir sürü şey var ve bu bayağı sıkıntılı bir dönem. Saliha'cığım, gençler şu an ne hissediyorlar, ne yaşıyorlar?
Şimdi tabii bahsettiğin gibi onlar eğitim öğretim yılı diyoruz, okula gönderiyoruz çocuklarımızı ama özellikle ergenler için konuşuyorum. Yani genç olanlar için konuşuyorum. Çocuklar ayrı bir konu.
<clears throat>
Onlar şu an bağımsızlıklarını, bireyselliklerini kazanabilmek için arkadaşlarıyla çok daha fazla vakit geçirmeye ihtiyaçları var. Ve bu dönemde en başta onları etkileyen, etkileme olasılığı yüksek olan arkadaşlarından, öğretmenlerinden koparılması. Gençler arkadaşlarını, öğretmenlerini, tabii ki ebeveynlerini, yani hayatındaki onlara rehberlik edecek kişileri izleyerek, gözlemleyerek kendi kişiliklerini oluştururlar. Şimdi onların hayatından büyük bir kısmı alındı. Öğretmenleri, okul ortamı, sosyalleştikleri ortamlar ellerinden alındı. Sadece evin içindeler. Ve arkadaşlarından da fiziksel olarak koparıldılar. Bunun yanında dediğin gibi pek çok kayıp yaşıyorlar. Sene sonunda balo önemli bir olay. Bunca yılın emeğini sarf etmişler. Kep atacaklar, baloları var, mezuniyetleri var. Belki tiyatroları var, belki resitalleri var, belki spor müsabakaları var. Bunları yapamayacaklar. Tabii ki bunlar bir kayba neden olduğu için yas duygusuyla yüz yüze kalıyor gençler. Tabii duygularını yönetmek de zorlanabilirler ki zaten ergenliğin temel taşı <laughs> duygularının çok daha böyle hani kontrol dışı olması. Bu noktada tabii bazı şeyler yapmak gerekiyor gençler için. Yani hayatlarının en önemli noktalarında ciddi kayıplar yaşıyorlar. Dediğin gibi dönüm noktalarının kayıplarını yaşıyorlar.
Evet. Peki bu dönüm noktalarındaki kayıplar, tecrübelerindeki kayıplar, onların ruhsal sıkıntıları olsun, fiziksel konusunda biz ebeveynler onlara nasıl yardımcı olabiliriz?
Hı hı.
Ne yapabiliriz?
Şimdi öncelikle bir şeyin altını çizmek istiyorum. Böyle bir pandeminin hayatımıza girip her şeyi birden bambaşka bir şekle bürünmesine hiçbir meslek grubu tamamen hazır değildi. Biz psikologlar da öyle. Ben açıkçası bir bilgi verirken bunları araştırarak veriyorum ki tabii bu bilgilerin toparlanıp yazıya dökülmesi henüz bizim ülkemizde mümkün değil. Hani ben APA'yı takip ediyorum. Hani bunu söylemek isterim. Ve Türkiye Gençler ve Pediatri Derneği'nin yayınlarından her ikimiz de okuyarak bunlara önerilerde bulunabiliriz. Tabii ki daha öncesinde de bildiğimiz bilgilerin üstüne harmanlanmış, günümüze entegre edilmiş öneriler oluyor bu bizim sizlerle paylaştıklarımız. Her zaman Her sorunda aslında yüzleşmemiz gereken gerçekleri kabul etmek. Bu noktada da gençler tabii ki söylediğin gibi akademik yıllarına geri dönemeyecekler ve bundan dolayı bir hayal kırıklığı yaşıyorlar ve üzüntü duygularını ifade etmeye kendi yöntemleriyle bir yol buluyorlar. Yani aileler çocuklarını daha iyi tanırlar. Çocuklarınızın duygularını kabul edip bu durum için üzülmelerinin, hayal kırıklığı yaşamalarının sorun olmadığını, yani bunun normal olduğu bilgisi, onların anlayacağı hani iletişim yönteminize göre bu bilgiyi aktarmanız önemli. Aynı zamanda da eğer siz çocuğunuzdan daha büyük kaygı yaşıyorsanız bu çocuğunuza da geçer. Bu bilgiyi lütfen unutmayın. Tabii daha fazla içe dönük ya da kaygı duyanların da bazılarının da değişikliklerden hiç etkilenmeyebileceğini de düşünebilirsiniz. Yani illa her çocukta bu durumdan etkilenmesi gerekmiyor. Onun dışında ikinci önerim dürüst olmak çocuklara en önemli şey. Çünkü şu an güven duymaya en çok ihtiyaç duydukları dönemdeler. Hem küçük çocuklar hem gençler hem de biz, öyle değil mi? Bilgi ararken bile mesela bize pandemiyle ilgili bakanın verdiği bilgilerde bile güven arayışı içindeyiz. Çocuklar da tıpkı bizler gibi. Bunu es geçmemek çok önemli. Çünkü biz kolektif, yani dünyaca bir kayıp yaşıyoruz ve bu da güvenlik duygumuzun bozulduğu bir zaman. Yani en çok ihtiyacımız olan şey belirsizlik zamanındayız. Bu yüzden gençlerimizle konuşmak çok önemli. Onlara nasıl hissettiklerini veya okulla ilgili dediğin gibi evden süren eğitimde yardımcı olabileceğiniz bir şey var mı diye sorabilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri paylaşmayabilirler. Hani siz onlara bir kapı aralayın orada. Ailece etkinliklerde biraz daha hani dahil edin. Hani sen daha iyi bilirsin bunu. Buna öyle değil mi? Hani sizin birlikte film izleme saatiniz var.
Evet.
Gününüzü ona göre programlıyorsunuz ki Begüm ciddi bir sınava hazırlanıyor. Sizin çok daha böyle karmaşık bir döneme denk geldi. Duygularla başa çıkmak için onlara mevcut durumda biraz normallik getirmek yardımcı olabilir. Hani 23 Nisan etkinliğinde nasıl sen bir çözüm bulup ne yapmıştın? Aksiyon aldın, hemen harekete geçtin, amfileri getirdin, kabinleri getirdin değil mi? Hani bir müzik yayını gerçekleştirdin.
23 Nisan kutlamasından sonra Begüm'ün bir cümlesi vardı.
Anne bu etkinlik mahalleyle bağlarımızı kuvvetlendirdi.
Tabii hiç tanımadığın insanlarla hem de.
Herkes, çünkü ilk başta çıktığımızda mesela şu tedirginliği vardı. Ya anne bir kişi var, iki kişi var. Hiç önemli değil anneciğim. Bir kişi de olsa bir kişidir. Sonra sayı arttıkça o da coşmaya başladı ve hayatında hiç oynamadığı kadar oynadı. Anne komşuluk ilişkilerimiz arttı dedi.
Yani mevcut durum ne kadar stresli olsa da bunu paylaşarak azaltabileceğimizi söylemek, dayanıklılıklarına vurgulamak önemli. Bu ne demek? Yani gençler aslında dirençlidir. Hani baş etmelerine yardımcı olmak için daha önce hayatlarında olan veya sizin hani birlikte ailecek geçirdiğiniz zor, zor dönemlerden bahsedebilirsiniz. Daha önce mutlaka ergenlik çağına kadar gelen bir çocuk oyuncağını kaybetmiştir, arkadaşını kaybetmiştir. Mutlaka kayıplarla bir deneyimi olmuştur o yaşa kadar. Çünkü artık soyut düşünmeyi de biliyor bu çocuklar. Geçmişteki zorlu deneyimlerin üstesinden nasıl geldilerse şimdi de bu süreçte bunun üstesinden geleceklerini, bunların gelecek hayatlarında onları daha güçlendireceklerini altını çizmek önemli ki kaldı bu bizim için de geçerli. Şöyle baktığın zaman çocuğumla paylaşırken ki ben sana anlatırken kendim için de bunların altını çiziyorum bu satırların. Dediğim gibi akranları diğer bir önemli altını çizeceğim şıkta. Gençler akranlarıyla daha çok vakit geçirerek kendi bağımsızlıklarını, bireyselliklerini keşfettikleri, kendi kişiliklerini keşfettikleri bir dönemdeler ve şu an bağları koptu arkadaşlarıyla. Bu yüzden akranlarıyla bağlantı kurmalarını teşvik edin. Yani böyle internet kullanmayı kısıtlamanın pek zamanı değil. Bunu daha önceki paylaşımlarda da altını çizmiştim. Eğer onlar bunu yapmıyorsa siz teşvik edin ki sen bunu yapmıştın değil mi?
Evet.
Anlatır mısın? Ne yapmıştın?
Şöyle dört arkadaşı Zoom ortamında bir araya getirdik. Çok ilginçtir.
Evet.
Çok iyi geldi onlara. İlk başlarda pek konuşamadılar ama ilerleyen dönemlerde sessiz sinema bile oynamaya başladılar. Artı dediğin gibi Begüm ve şu an arkadaşları önemli bir sınava hazırlanıyorlar. LGS sınavına en azından şunu paylaşabildiler. Günlük çalışmalarını, neler hissettiklerini, sınav olacak mı, olursa nasıl olur, tarihinde mi olur? Yani yetişkinlerle konuşmaktansa kendi yaşıtı, akranıyla Hissettiği, yaşadığı şeyin sadece ona ait olmadığını, aynı duyguları yaşayan bir başkasının da olduğunu bilmek en azından Begüm açısından onu birazcık rahatlattı.
Evet.
Yani onun somut sonucunu yaşadık ve gördük.
Doğru.
Biz gerçekten keyifli oluyor.
Sadece arkadaşları da değil, aynı zamanda hani kaygılandığı büyük ebeveynleriyle de görüşmek onlara iyi gelecektir. Hatta ne bileyim yemek hazırlamak, yemek yapmak, yani ortaya somut bir şey çıkartmak, ne bileyim oyun konsollarıyla oyun oynamak. Ben çok bilgim yok o konularda ama hani varsa eğer ne bileyim puzzle oynamak gibi gibi pek çok şey bu alternatifler üretilebilir.
O zaman somut bir şey daha söyleyeyim. Mesela Begüm'de çok güzel bir şey gelişti. Şimdi ben de evde vakit geçirdikçe ekmek yapmaya başladım. O furyaya ben katılmasam olmazdı. Baktım Begüm de internetten tatlı tarifleri araştırmaya başladı. Ve tatlı yapmaya başladı.
Hı.
O onu çok rahatlattı.
Evet.
Onun dışında ben mesela biliyorsun çocuk gelişim uzmanıyım aynı zamanda. Şu dönemde en azından kızıma bunu söylüyorum ve bunu bir tavsiye olarak da sunabilirim. Resim, müzik, herhangi özel yeteneği olan insanlara günlük planlarında mutlaka bu sanatsal aktiviteleri dahil etsin ebeveynler. Onu gözlemlesinler.
Kesinlikle.
Begüm mesela resim yapmayı çok seviyor. Belli saat aralıklarında resim yapıyor. İşte artı katlı tatlı yapmaya başladı.
Hı hı.
Dediğim gibi biz ailece oturup film seansları düzenliyoruz. Artı orada şöyle bir güzellik de var. İmkanlar doğrultusunda mesela dikkat ediyorum artık diziler çekilmediği için televizyon kanallarında vizyondaki filmleri veriyorlar. Hani film seyretmek için farklı imkana ihtiyaç yok.
Hı hı.
Normal herkesin ulaşabileceği televizyon kanallarından da film izleyebiliyorsunuz. Maksat burada birlikte bir arada bir şey yapabilmek. Ne olabilir?
Doğru.
Filmi izliyorsun, filmin bir karesiyle ilgili bir görüş bildirebilirsin, tahminde bulunabilirsin hikayenin nereye gideceğine dair. Çünkü biz dün mesela üçümüz bir film seyrettik. Çok enteresandır. Üç farklı kişi, üç farklı bakış açısı, filmin sonunu tahmin edemedik. Ve bu bile müthiş heyecan verdi. Çünkü konuşabileceğin, yorum yapabileceğin, fikir beyan edebileceğin bir zeminde yakalayabiliyorsun.
Ya bu da tabii ki hani sosyal bağlılığı arttırırken izolasyonda hissettiğim stres duygularını da azaltmamıza bizlerin de yardımcı oluyor. Diğer bir önemli noktada onlara karşı sabırlı olmak. Neden?
Şimdi herkes çocuğunun iyi olmasını istiyor ve çocuğuyla konuşmaya, bir çözüm önerisi sunmaya çok istekliyizdir. Hani isteriz ki iyi olsunlar. Ancak onlar kendi duygularını kendi hızlarında sizinle paylaşırlar. Sizin istediğiniz zamanda değil. Yani kendileri için uygun bir zamanda sizinle konuşmak isteyebilirler. Mutlaka kapınızın aralık olması bu noktada önemli. Eğer konuşmak istemiyorlarsa da öneride bulunabilirsiniz. Hani günlük tutmaları gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da yazmalarını illa günlük tutması gerekmiyor. Hani ne bileyim blogger olabilir, YouTuber olabilir. Duygularını ifade edeceği bir alan, bir mecra açmak. Mesela Begüm resim yaparak duygularını ifade ediyor. İlla konuşması gerekmiyor. Bu ona yansıyor. Tabloları duvarlarında görüyoruz. <laughs> Yani gibi.
Evet.
Ve son olarak da mezuniyetini kaçırıyor bu çocuklar. Önemli hayatlarındaki kilometre taşlarını, özellikle ilk ergenlikte çok kıymetli bu.
Evet.
Ama yine de ben bunun yapılması <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Bunları onurlandırmak çok önemli. Etkinlikleri illa geçen hatta seninle de konuşmuştuk yani düğün merasimi yapamıyorlarsa nikahı online Zoom üzerinden yapıyorlar. Ardından düğünden önce kınayı Zoom üzerinden yapıyorlar. Bütün akrabalar bağlanıyor. Bir şekil bir yol bulunabilir. Diğer sınıf arkadaşlarıyla oyundaki rollerini yerine getiren, yani tiyatro oynuyorlarsa buradan yapabilirler. Yolu yöntemi çok fazla bulunabilir. Tabii ki bu okul etkinliklerinin yerini almayacak ama bu onları onurlandırmak için bir yol bulmanızı öneririm. Özellikle davranışsal, sağlıklı davranışsal ve ruhsal refah için çocuklarınızın başarılarını nasıl onurlandırmak size iyi gelecek ve çocuğunuza iyi gelecekse o yolu yöntemi bulmanızı öneriyorum. Bu kadar şimdilik. Yani gençlerle uğraşmak biraz ince nakış işlemeye benzer.
Çok teşekkür.
Yeni bir kişilik, yeni bir insan meydana çıkıyor. Onlar için de kolay değil. Böyle işte. İnşallah güzel günler yakında gelecek <laughs> diyorum diye temenni ediyorum.
İnşallah hepimizin temennisi, niyeti, kalbinden, aklından geçen o. Ama en azından şunu biliyoruz, en azından ben ona inanıyorum. Bulunduğun koşullarda da en güzelini yapabilirsin. İşte düğün dedin, kına gecesi dedin. Biz mahallede 23 Nisan kutladık.
Doğru.
Neden online ortamda bir kep fırlatılamasın ya da parti yapılamasın?
Neden?
Değil mi?
Bunun da bir yolu, bir çözümü bulunacak. Çünkü zor koşullar beyni daha aktif çalıştırıyormuş. Çok hakim olduğum bir konu değil ama bir yerde aklımda kaldı.
Doğru, doğru.
Ben bu dönemde insanların yaratıcılıklarının inanılmaz üst noktada olduğuna inanıyorum.
Tabii. Görüyoruz bunu sosyal medyada her gün zaten.
Kesinlikle, çünkü ben bunu işte biraz önce senin de bahsettiğin, daha önceki videolarda bahsettiğim 23 Nisan'da.
Evet. Tabii.
Yani o an verdiğin kararın nerelere gidebildiğini görmek çok mutlu oldu. Neden farklı çözümler bulunmasın? Önemli olan dediğim gibi ortama uyum sağladığınız anda imkanlarınızla neler yapabilirsiniz? Bunu kimlerle paylaşabilirsiniz? Ne kadar büyütebilirsinizle alakalı. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, şeyin normal şartlardayken belki bu kadar sosyal bağlılığı gerçekleştiremeyecekken zor koşullarda bir mezuniyet emin olun unutulmaz olacaktır onların hayatlarında. Bunu eklemek istedim. Sevgiyle kalın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Ben de hoşça kalın diyorum. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.